Herkese selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şuradaki görmüş olduğunuz Goblin Kraliçenin yolculuğunu oynayacağız. Evet, görmüş olduğunuz üzere yaklaşık bin dört yüz altıya kadar falan geldim. Destemiz de bu şekilde. Prens son aldığı buff'tan sonra bayağı bir iş çıkartıyor bu destede, siz de göreceksiniz. Ee, bu moddaki hakkındaki görüşlerimi de maç esnalarında ve video sonunda belirteceğim. Hazırsanız başlayalım. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Sağlam bir rakip geldi. Hadi bakalım neler yapacağız. Şimdi şöyle Goblin çetesiyle direkt başlayalım. Bakalım o ne atacak. Goblin yıkıcısını attı. Bakalım, umarım güzel bir maç olur. Şöyle bir Dart Goblin atıp önüne Prens'le süsleyebilirim. Bakalım bir şey atacak mı? İlk öncelikle bir bakalım. Goblin çetesi gelir mi? Gelmedi. O da Dart Goblin attı. Tamam, güzel. Şöyle arkadan bir dev Goblin atmak istiyorum. Eğer bir şey atarsa da savunuruz zaten. Tamamdır, güzel. Bakalım neler yapacağız. Bu yeni mod aslında güzel olmuş ama bence tamamıyla para tuzağı olmuş yani. Hani bu yeni gelen roketli Goblin kartı harbiden çok feci ve kıvılcım varmış rakibin. Bu hoş olmadı. Prensimiz orada harcamış olacak. Ama olsun, en azından yani Goblin kafesini orada şey yapmış olduk. Prensimiz bir tane kıvılcıma vuramadan öldü. O makineyi bırakacağım. O vurabilir. Çünkü ondan hasar yememeye çalışırsam iksir zararına gireceğiz yüksek ihtimalle. O yüzden bıraktım. Şu Goblin çetesinden bir kurtulsak çok hoş olacak. Çünkü o harbiden başımıza bela olabilir. Yani aslında kıvılcım genelde bu modda çok fazla görmüyordum ama alınıyormuş demek ki, görmüş olduğunuz üzere. Tamam, biz de güzel hasar verdik. Aşağı yukarı eşitlendi hasarlar. Yani kıvılcımı dönmedi diye farz ediyorum. O yüzden direkt şöyle bir atağa kalkacağım. Zaten goblinlerimiz de dolmuş. Bakalım neler yapacak. Evet, rakibinkiler de doldu. Şöyle bir tomruk atalım. Sol tarafı bırakacağım. Oradan hasar yiyebiliriz. Atağı da daha fazla desteklemeyeceğim. Zaten yani bayağı bir vurduk. Güzel, hatta kuleyi bile aldık. Yani full savunmaya yatsak bu maç her türlü bizim olacaktır. Tamamdır, onu da şöyle savunalım. Şöyle Goblin kafesini dibine doğru atıyorum ki kafesten çıktığı zaman direkt vursun. Tamam, gereksiz bir öfke bastı orada. Yani çok da fazla bir şey yapamadı aslında. Ve ben bir yandan da soldan atak kurmayı planlıyorum. Yoksa rakibimiz bu kuleyi alabilir. Çok da fazla dayanabileceğimizi düşünmüyorum aslında. Ve bu arada bu Goblin şeyin de tipi çok komik olmuş kraliçenin. <laughs> Böyle çok tipsiz, çirkin yapmışlar. Harbiden <laughs> komiğime gitti açıkçası. Evet, rakibimiz bu arada saçma bir hamle yaptı. Ve bayağı bir vuruyoruz şu an. Şu Dart Goblin'i aradan çıkartalım. Yani rakibin şu an tek çaresi üç taca gelmek. Onun haricinde başka hiçbir şansı yok. Şöyle bir atalım.
Evet, sol taraf sıkıntı sanki birazcık. Sağ tarafı zaten kaybettik de sol tarafı vermeyelim. Gerisi önemli değil. Bu maçı vermek istemiyorum açıkçası. Tamam, şunu şöyle savunsak güzel olacaktır. Tamam, güzel. Orayı alamaz arkadaşlar. Güzel maçtı. Yani sağlam bir rakiple başlamamız aslında güzel oldu. Diğerki maçlarımız belki daha kolay geçecektir. Hadi bakalım devam edelim. Evet, diğer rakibimizi de bulduk. Hadi bakalım, yabancı bir rakip geldi. E, bu modda genelde herkes benzer desteler oynuyor ya da balon oynayanlar falan da var. Belki bu rakibimiz de balon almıştır, o yüzden Dart Goblin'i direkt elimden çıkartmak istemiyorum. Bakalım neler yapacağız. Yarasalar ve bombacı. Belki bu şey oynuyor olabilir. Dediğim gibi. Balon destesi oynuyor olabilir. Bir dikkat edelim. Şu an sağlam geliyor gerçekten. Dart Goblin'i koruduğumuz sürece bence bir sıkıntı olmayacaktır. Hmm, yeni büyüyü de kullanmış. Yani bu yeni büyüler falan filan, yeni kartlar falan benim hoşuma gitti diye, yani gitti mi diye soracak olursanız, ya şu roketli goblin makinesi harbiden çok feci olmuş yani. Hani bir gün sonra direkt zaten nerf getirdiler kartı. O kadar dengesiz bir şey yapmışlar ki sadece kartı basıyorsunuz. Yani roket atıyor. Bu insafsızlık arkadaşlar. Yani normal bildiğimiz roket büyüsü bile yani maksimum kuleye beş yüz kırk bir vuruyorken yani o, o kart, yani yeni gelen kart dokuz yüz falan vuruyordu ya neredeyse kuleye. Ayıptır ya. Bir de beş iksir yani hani. Neyse, fazla bir şey söylemek istemiyorum. Bunların hepsi bence para tuzağı. Ya para tuzağı olmasa bence onun haricinde gayet de aslında yerli yerinde güzel bir mod olmuş da. Ama dediğim gibi harbiden birazcık tilt edici yapısı var açıkçası. Şimdi dev goblin atacaktım da vazgeçtim. Şöyle bir kafes atalım. Rakibimiz sağlam geldi. Yani genelde aslında bu prensten, e, dev goblin hamlesi sağlam oluyor ama yine de güzel bir şekilde savunduk. Ve kartlarımız şu an atağa çıkıyor. E, oklar atacaktım ama vazgeçtim. Bu ataktan zaten pek de bir şey çıkmazdı. Bakalım bir şey atacak mı? Şu an prens elinde yoktur diye varsayıyorum. Şöyle bir atağa kalkacağım. Zaten iki kat iksire de giriyoruz yavaştan. Bakalım neler yapacağız. Aslında modda şöyle bir şey de var. Hani evrimli fıçı da gayet böyle bir iş yapıyor. Hani böyle rakiplere hani bu orta taraftaki şey doluyor ya özelliğimiz. O dolduktan sonra bir de evrimli fıçı atınca harbiden rakiplerin bazılarını fake atabiliyorsunuz. Ben birkaç kez fake yedim böyle, yalan olmasın. Harbiden güzel iş çıkartabiliyor bu modda. Hatta belki evrimli fıçıyı bu yüzden getirmiş olabilirler. Evet, rakibimiz de bu arada özelliğini doldurdu. Çok dikkat edelim. Şöyle kafesi diktim ki böyle bayağı bir garanti alalım maçı. Ve Goblin yıkıcıyı da atacağım. Oklar ve tomruğuna çok dikkat etmemiz lazım. Yani oklar ve tomruk harbiden bize lazım olacak şu an. Tamamdır. Şöyle bir oklar atalım. Şuraya da bir tomruk atalım.
Tamam, çok güzel bir savunma yaptık bence. Yani oradan çok da bir şey yapamaz rakibimiz. Hatta şöyle tersten bir Dart Goblin atacağım ki kafası karışsın. Çok güzel. Bayağı bir vurduk açıkçası. Güzel oldu bizim için. Yani çok bir şey yapamadı. Şöyle tekrardan bir atağa kalkalım. O gelene kadar zaten maçı bitiririz diye düşünüyorum açıkçası. Ama hiç belli de olmaz. Yarasalar gelecek mi? Yarasaları bekliyorum ama gelmedi. Neyse şöyle biz yine de bir savunmaya yatalım bir yandan. Tamam, bir oklara bitiyor zaten. Çok da bir şey kalmadı açıkçası. Hemen çevirelim onu da. Şöyle hatta emojiler açıp iyi oyuncu diyeyim. Yani kolay maçtı bence bu. Evet, diğer rakibimizi de bulduk. Hadi bakalım. Şöyle bol şans diyelim, başlayalım. Bakalım bu ne oynuyormuş. Şöyle bir goblin yıkıcıyla başlamak istiyorum. Hani genelde her ne kadar erken doldurursak öndeki şeyimizi, ana kulemizi o kadar iyi. Direkt goblin kafesi attı ilginç bir şekilde. Hatta o yüzden saldırmak istiyorum şu an. Yani bence böyle harcamamalıydı. Bakalım neler atacak. Hı, çok güzel oldu. Atıcısı da varmış. Hatta direkt şu an maçı bitiresim bile var burada. Çünkü savunamaz iksiri çok az. üç taş bile atarsak bizim için çok güzel olur. Çok saçma bir hamle yaptı gerçekten ya. üç taşa doğru gidelim şöyle arkadaşlar. Bu kadar da kolay olmasaydı değil mi? <laughs> Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, normalde videoyu bitirecektim burada ama son maç gerçekten çok absürt oldu. O yüzden bir maç daha atalım. Hem bin beş yüz kupa olmuş oluruz. Hem de video sonunda da bu mod hakkındaki görüşlerimi daha böyle sık bir şekilde, düzgün bir şekilde dile getireceğim. Hadi bakalım. Evet, diğer rakibimizi de bulduk. Evet, kupamız aynıymış. Flamasında kraliyet devi falan var. Şöyle başlamak istiyorum. Bu gerçekten bu arada bu Goblin Kraliçenin tipi çok komik olmuş. <laughs> Ne zaman görsem çok komiğime gidiyor. Yani şu tipe baksanıza, emojilerde falan da tipi çok komik. Yani harbiden benim komikti. E, yaşlı cadıyı çıkarttığı için şöyle bir tersten baskı kuralım. Belki okların tomruğunu çıkartır. Altın şövalyesi varmış. Bence kötü bir kart. Tamam, o soldaki altın şövalyeyi bıraktım. Güzel. Yetenek de basamadı. Tomruğunu çıkarttığı için şöyle bir baskı kurmak istiyorum. Ulan Dart Goblin ya. Neyse, bir tane vurduk kulesine. Bu da bir şeydir ama görmese daha iyi olurdu şahsen. Bayağı bir vurmuş olacaktık. Ama rakibimiz çok fazla iksir harcadığı için bu maçı alabiliriz diye düşünüyorum. Hatta şuradan bir atak başlatalım. Eğer bir şey atarsa da Goblin kafesi atarız diyecektim ama atmadı. Arkadan geliyor da. Bakalım neler olacak, merak ediyorum şu an. Yüksek ihtimalle kafes atar diyecektim ama hiç de öyle olmadı. Önden atacağım. Tank olsun. Goblin kafesine şöyle atalım. Çok güzel. Özelliğimiz de dolmuş. E, cehennem ejderi orada öldü mü? Öldü. Çok güzel. Hadi bakalım. Bayağı bir vuruyoruz kulesine şu an.
Harika. Hatta şuradan bir prens de atmak istiyorum. Belki alırız kulesini. Rakip maçı bıraktıysa. Şöyle hatta iyi oyundu falan da diyelim. Mentali iyice bozulsun. Alır mıyız? Bir tane daha vur. Adam ya. Şöyle tomruğu atalım. Zaten oklarımız falan da var. Yani bir problem yok açıkçası. Hmm. Binici de varmış. Ne alaka ya? Şöyle bir savunalım orayı. Binici birazcık vuracak ama yapacak bir şeyimiz yok. Az bir şey hasar yiyebiliriz. Şöyle savunacağız zaten. Yani dev goblin atmasak olur muydu? Daha güzel bir hamle yapabilir miyiz bilmiyorum ama yine de kulesine vurduk. Bu da bir şeydir bence. Direkt üç yani üç taca gidip bitirmek istiyorum maçı. Bakalım tersten bir şey atacak mı? Attı. Hemen bitirelim maçı. Bence uzatmanın hiç manası yok. Belki kulübe falan atar. Aynen öyle oldu. Tam da dediğim gibi yaptı. Gerçi büyülerimizi çıkartmasak iyi mi olurdu bilemedim. Çünkü rakibin özelliği de olmuş ama alırız diye düşünüyorum. Bir tane daha vur. Vuramadı. Dart Goblin'i bitirmek istiyorum. Dart Goblin yapma şunu ya. Gerçekten yapma şunu ya. Neyse bitirelim artık. Gerçekten fazla uzadı maç. Bitirmek istiyorum. Tamamdır, iyi oyundu. Evet, görmüş olduğunuz üzere bugün dört tane maç attık. Maçlar da bu şekildeydi arkadaşlar. Yani ben size şunları söylemek istiyorum. Bence bu mod aslında özünde güzel olmuş. Şunu da açalım bu arada. Şimdi mesela size şöyle anlatayım. Hani böyle yeni ödüller falan var. Emojiler falan var. Hani hoş olmuş, tatlı olmuş ama ya şu kart gerçekten ilk geldiği gün çok dengesizdi. Hani bence bu tamamıyla para kazanılmak için yapılmış bir şeydi. Yani bu göz göre göre yapılacak bir şey değil. Hani söyledim, bakın bir daha söyleyeceğim. Ya şu roket kartı on beş levelken bile yani maksimum vurabildiği hasar beş yüz kırk bir. Ama yani bu kart ilk geldiği zaman ya sekiz yüz dokuz yüz falan vuruyordu ya bunun roketi ve bu beş iksir ya. Hem böyle gidiyor, vuruyor yakın menzile, hem uzaktan vuruyor, havadakilere vuruyor, karadakilere de vuruyor. Gerçekten çok ilginç ya. Bu, buna bakıyorsunuz altı iksir. Yani bu adalet nerede, ben onu anlamadım. Bir de şu da tamamıyla bence bir para tuzağı. Yani Prenses Kulesi ile tamamıyla aynı. Ya bunu maxlamak için de para vermeniz gerekebiliyor diye biliyorum. Hani burada birazcık bir şeyler veriyor ama gene de tam net bir şey bilgim yok. Bir de hani para tuzağını düşünüyorum yani böyle olduğunu. Bunun sebebi de zaten burada belli. Gerçekten yazık, gerçekten yazık. Hiç yakıştıramıyorum şahsen. Onun haricinde yani dediğim gibi para tuzağı olmasa gayet tatlı, hoş bir mod. Sizlerin de fikirlerini merak ediyorum. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ee, umarım keyif aldığınız video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.